Bugün GeoGuessr'da iç mekanlardan nerede olduğumu bulmaya çalışacağım. Hızlıca başlayalım. Evet, ilk yerle başladık. Bu arada videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Galiba Güney Kore'deyiz, yanlış görmüyorsam. Tabi Güney Kore'de neredeyiz bilmiyorum ama en merkezi yerde bir yere sallarım zaten. Burayı bulmak bayağı bir zor olsa gerek. Hemen şöyle Güney Kore'nin merkezine gidiyorum. Hatta direkt olarak sallayacağım zaten. Çok bulmasak da olur gibi. Hatta şöyle direkt müze var. Buraya basalım. Şöyle bastım. Evet, güneydeki bir şehirdeymişiz. Hemen ikinci yere geçiyorum. Bakalım neresi gelecek? Çok hızlı bir başlangıç yaptık. Evet, yine bir müzemsi bir yerin içindeyiz. Şöyle bir dolaşmaya başlayalım. Bu iç mekanlarda zaten bizim en çok işimize yarayacak şey yazılar olacak. Çünkü alfabeden zaten ancak anlayabiliriz diye düşünüyorum. Garip güzel bir müze bu arada ama tam ne olduğunu da anlayamadım. Bir ilerlemeye devam edelim. E, şurada bir yazı gördüm. Hemen bir okuyalım onu bakalım. Evet, Almanca yazıyor ama bu bir şaşırtmaca mı ya? Ne alaka? Evet, Almanca yazıyor harbiden de. Yani Almanya olabilir. Eğer Almanca ise tabii ki başka bir dil görmezsem. Evet, burada da bir şeyler yazıyor. Galiba Almanca'ya genel olarak. Şuraya da bir gidelim. Bakalım. Bu arada çok garip, böyle çok boş gözüküyor. Hiç insan yok lan. Niye böyle burası? Aa, bu neymiş ya? Oğlum eskiden neler neler yapıyormuş insanlar. Şuraya bir gidelim. Yani genel olarak güzel bir müze ama hani neresi olduğunu tam kestiremedim de. Almanya işaretleyeceğim ama hiç Almanya gibi de gelmiyor. Anlamadım ya. Ama Almanca konuşuluyor. Belki Almanya değil de Avusturya falan olabilir. Yani çok bilemedim ya. Almanya'da bir yere nereye sallayacağım onu da bilmiyorum. Nürnberg falan buralar mı acaba? Bilemedim. Belki Berlin'in merkezi de olabilir. Bak Berlin'de falan da olabiliriz. Ya burada da ne müzesi vardır inanın bilmiyorum. Bir sürü de müze var gerçi de. Ya bir yeri sallayalım ya. Almanya'daki arkadaşlar kızmasın. Eğer burası Almanya'ysa da yapacak bir şey yok. Şöyle basıyorum. Umarım yakın çıkar. Evet, güzel. altı nokta üç kilometre ile bildik. Neymiş burası? Yani Bode Museum diye bir yer. Heykel ve Bizans sanatı. He, öyleliymiş. Ya yine fena değil. Güzel bildik. Hemen üçüncü yere geçiyorum. Bakalım neresi gelecek. Şöyle bastım. Evet, üçüncü yere geldik. Bowling salonundayız ve turnuva mı yapılıyor? Galiba turnuva yapılıyor. Şurada bir şeyler de yazıyor bakın. Yani garip bir alfabesi var. Şurada da bir şey. Ay, Jakarta. Endonezya'dayız eğer doğru hatırlıyorsak. Aynen burada Jakarta'dayız. Ama bu Jakarta'nın tabi neresinde oynanıyor bu bowling onu bilmiyorum. Direkt merkezine sallayalım ya. Şöyle bastım. Oo, tam Jakarta değilmiş. Ha, şehrin adı da yazıyormuş. Palembang. Burayı hatırlayamadım. O yüzden sıkıntı oldu birazcık ama çok problem değil. En azından zaten Endonezya olduğunu bildik. Hemen dördüncü yere geçiyorum. Bakalım neresi gelecek. Evet, bayağı garip bir kapının olduğu garip bir yerdeyim. Burası ne lan böyle? Neyse, şöyle bir ileri doğru gidelim. Ufak bir kiliseye benziyor ama hiçbir yazı, hiçbir şey yok. O yüzden ne yapacağımı bilmiyorum açıkçası. Burada yazıyor mu? Yazıyor. İspanyolca falan mı bu ya? Çok bilmiyorum ama Fransızca falan da olabilir. Evet, böyle bayağı değişik eski bir yer ya. Çok güzel bu arada iç mekan olarak. Ama tabii neresi olduğunu da anlasam daha güzel olacaktı. Çok çıkartamadım neresi olduğunu. Yani gitti mi gittim ama çok da bir şey bulamadım. Burada haritalar var lan. Bakalım nereye benziyor bura? Evet, bayağı eski haritalar galiba bunlar ya. Şu an çok günümüze uyarlayamadım kafamda ama. Aa, bölgesel yazıyor. Burası net İspanya. Evet, tam olarak burada falanız ama burasının tam nereye denk geliyor? Daha aşağıda bir yerdeyiz. Yani tam neresi bilmiyorum. Şehrin adı da yazıyordu gerçi ama o şehri burada bulabilir miyim? Çok emin değilim. Ya burada farklı farklı haritalar da var.
Umarım bir fake yemeyiz ya. Şuradaki işarete kanaraktan işaretlersem gerçekten sıkıntı olacak. Yani evet, genel olarak garip bir yer. Başlangıca döndüm. Burada da bir şeyler kaçırdıysam gözümden diye ama çok da bir şey kaçırmamışım gibi duruyor. İspanya'ya da bir yere işaretleyelim ya. Çok önemli değil. Malaga'ya işaretleyelim mesela. Şuraya basacağım. Umarım çok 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 uzak farklı bir ülke çıkmaz. Şöyle bastım. Evet güzel. En azından ülkeyi doğru bildik. Yani Salamanca burada ama az önceki bölgesel olarak aşağıyı gösterdiği için hiç yukarıya bakmadım ya. Kocaman da yazıyormuş. Bu birazcık benim gözümden kaçtı. Bakar körlüğüme denk geldi. Hemen son yere geçiyorum. Umarım daha kolay bir yer gelir ya. Gerçi kolay buralarda ama daha da kolay ne <laughs> gelecek bilmiyorum ama öyle bir istek geldi içimden yani. Evet bayağı garip bir yapının içerisindeyim ya. Tam ne olduğunu anlayamadım. Ortada bir tane bitki var. Niye? Bilmiyorum. Yani bir yazı bir, bir şey bulursam çok tatlı olur ya. Şurada bir şeyler var. Oo, güzel bir yer bura ama ne olduğunu anlayamadım hala. Yani garip bir yapı yani, buna diyecek bir şeyim yok şu anlık. Burası hatta şeye benziyor ya. Alacakaranlıkta bir tane su büken çocuk vardı böyle. O çocuğun suyu büktüğü yere benziyor lan. Orayı hatırlasam buraya çok benziyor. Orayı işaretleyeceğim. Yani şimdi şöyle bir problem var. Hiç yazı yok arkadaşlar. Yazıya dair bak tek bunu buldum. Fuego. Fuego ne bileyim ne, hangi dile ait yani. Fuego yazıyor ya. Nereden bileceğim ben Fuego'yu? Ah şurada bir şey buldum. Evet galiba İspanyolca bu arada yine. Bayağı İspanyolcaya benziyor. Umarım yanlış görmüyorumdur. Şu bir adım daha girebilirsem aynen çok güzel oldu. Aa Sevilla yazıyor lan direkt. Tamam güzel. Şöyle hemen Sevilla'ya bir zoom atalım. Vallahi direkt buldum galiba ya. Burası sanırım. Şöyle tam ortasını işaretleyeceğim. Umarım çok uzağa çıkmaz. Şöyle bastım. Bakalım. Aynen. yüz yetmiş üç metreyle doğru bildik ve beş bin aldık. Gayet iyi. Şöyle hemen toplam sonuca da bakalım. yirmi iki bin seksen yedi puan yaptık. Hemen ikinci oyuna geçiyorum. Evet ikinci oyunun ilk yeriyle başladık. Galiba A V M tarzı bir yerdeyim. Direkt Arjantin domaini var zaten. Arjantin'de bir yeri sallayacağımız kesin. Şöyle bir dışarıyı görebilir miyim ya? Bak şuradan dışarısı ufacık bir gözüküyor ama galiba göremeyeceğim. Şuradan bir bakacaktım. Göremedim neyse. Yani şehir adı falan zaten A V M içerisinde bulmak bence bayağı bir zor. O yüzden direkt Buenos Aires'i sallayacağım. Buenos Aires çıkmazsa da zaten yapacak bir şey yok. Şöyle merkezi bir yerde bir yeri sallayalım mesela. Burası olabilir. Şöyle bastım. Bakalım on bir kilometre ile denize bayağı yakınmış. Evet on bir kilometre ile burayı bilmiş olduk. Hemen ikinci yere geçiyorum. Bakalım neresi gelecek, artık İspanyolca görmek istemiyorum ya. Evet bazen ettiğimiz dualara dikkat etmemiz gerekiyor. Bak şimdi daha zorlu bir yer geldi. Şimdi bu Japonca mı Çince mi diyeceğim. Şu harf çok Japonca. Şu iki harf özellikle. Ama şu harfi hiç bilmiyorum. Yani alttakiler ne iyice bilmiyorum. Belki Tayvan, Çin tarafları da olabilir. Yani çok çıkartamadım ya. Harfler biraz garip duruyor arkadaşlar. O yüzden biraz daha dolaşacağım. Daha böyle sade harfler bulabilirsem en azından neresi olduğunu anlayabilirim. Bu arada çok garip bir iç mekan ya. Çok böyle eski. Ya burası böyle çok böyle bilim adamlarının gece gündüz oturup silah araştırması falan yaptığı bir yere benziyor. Niye bilmiyorum. Öyle bir hava aldım. Bu Japonca ya. Evet evet bu Japonca. Eğer bu Japonca değilse bu arada gerçekten çok büyük rezil olacağım. Yapacak bir şey yok. Yani bence Hiroşima'ya gidelim. Burası Hiroşima falandır büyük ihtimalle. Aa, şurada hatta müze var direkt. Burayı işaretleyelim.
Burası değilse de zaten yapacak bir şey yok. Şöyle bastım. Bakalım, güzel, Tokyo'daymışız. En azından Japonya olduğu doğrulandı. Evet, bayağı Yokohama'nın sağ tarafında bir yerdeymişiz. Hemen üçüncü yere geçiyorum. Bakalım neresi gelecek. Şöyle bastım. Evet, çok ufak dışarısı gözüküyor. Bak direkt dışarıdan aslında Amerika'ya benziyor bu arada. Amerika'da bir yer olma ihtimali bayağı yüksek ki zaten İngilizce konuşuluyor herhalde. Bir bakalım. Aynen. İngilizce bir şeyler yazıyor. Dallas mı yazıyor? Ben yanlış mı görüyorum? Dallas, Texas. Aa, öyle diyorsun. Burayı bulabilir miyiz bilmiyorum ama deneriz. Baya güzelmiş lan. Uçağa baksana. Hani bu uçak mı lan? Bu ne garip bir şeymiş. Evet, baya güzel bir yerdeyiz ya. Çıkışa geldik artık. Buradan sonrası yok. Hemen şöyle bir Texas Dallas'a doğru bir gidelim. Burada uçaklarla alakalı bir müze ismi görürsem direkt olarak işaretlerim bu arada. Yani şöyle ufak bir bakınıyorum. Evet, buralarda sanat müzeleri falan var. Onun dışında çok bir şey göremedim. Yani çok yakınmış ama bir yandan da çok uzakmış gibi hissettiriyor ya. Çok çözemedim. Burada bayağı bir şey var ama yani tam nerede olduğumuzu bence bulamayacağız. O yüzden şöyle ortada bir yere sallayalım. Çok önemli değil. Şöyle basacağım. Bakalım neresi çıkacak. Biraz daha yukarıdaymış. Evet, Flight Museum yazıyormuş. Bu arada havalimanına yakınmış. Onu hiç akıl edemedim. Yapacak bir şey yok. Hemen dördüncü yere geçiyorum. Bakalım neresi gelecek. Evet, garip bir iç mekandayız. Brezilya bayrağı var. Onun dışında bayağı bir bayrak daha var tabi. Evet, bayağı Amerika bayrağı falan da asmışlar. Oğlum niye hepsini astınız ya? Garip bir yerdeyiz bu arada ama çok güzel bir yere benziyor. Evet, bir şeyler yazıyor. New York City yazıyor bak. New York yazıyor. Onun dışında Brooklyn falan yazıyor ya. Bence burası New York arkadaşlar. Yani New York'ta böyle neresi var bilmiyorum ama bulmaya çalışırız. Bayağı da güzel bir yerdeydik bu arada. Ya o karşıdaki köprü şu köprü olsa bir başa dönelim. Köprü tam olarak neredeydi bakalım. Evet, köprünün biz kuzey tarafındayız. Köprü bizim güneyimizde kalıyor. Yani burada bir yerdeyiz eğer doğru yerdeysek tabii. Burada bir yerde olma ihtimalimiz bayağı bir yüksek. Ya mesela şurası olabilir mesela, bak burası bayağı güzel gözüküyor. Ya onun dışında şurada da köprüler var ama emin değilim. Arka tarafta köprü var mı? Hemen bir bakalım. Yani arka tarafta hiç köprü görmüyorum ya. Bayağı köprü falan yok o taraflarda. O yüzden büyük ihtimalle burada falanız ya. Ya burası ya da bir üstteki yerdeyiz. Emin değilim tabii ki. Ya şurayı sevmiştim ya ben. Burayı işaretleyeceğim. Burası değilse de zaten çok önemli değil bence. Şöyle işaretleyelim. Bastım. Evet, bir aşağıdaki köprüymüş. Burada neredeymişiz? Evet, buraya bakmıştım ama burayı görmemiştim tabii. Genel olarak bölge olarak buraya bakmıştım. Neyse, yapacak bir şey yok. otuz üç kilometre ile burayı da bildik. Hemen son yere geçiyorum artık. Bakalım neresi gelecek. Şöyle bastım. Evet, son yerde harbiden garip bir yere geldik ya. Burası ne böyle ya? Arka planda mıyız? Evet, bir yerin arka planı galiba. Bak şurada bir şeyler var. Oo evet. Şu anda buranın ne olduğunu anladık bence. Baya böyle opera evlerine benziyor. Yani yüksek ihtimalle bir opera evindeyiz ama hangi opera evi tabii ki onu bilmiyorum. Hemen çok hızlı bir şekilde bir alfabe bulursam en azından ülkeyi doğru bilmek istiyorum ya. Şurada belki bir şeyler yazıyordur. Umarım yazıyordur. Aa bak burada aynen bir şeyler varmış. Evet, Durante Prove bilmem ne. Bu İspanyolca değil değil mi? E parlare. Yani İtalyanca ile İspanyolca arasında gidiyorum. Herhalde İtalyanca ya. Çok emin değilim. Evet, Ente Autonomo Teatro Massimo. Büyük ihtimalle şu Massimo denilen yerdeyiz ya. Neresi olduğunu bilmiyorum ama büyük ihtimalle burası Massimo çıkacak, ne olduğunu bilmesem de. Yani bayağı güzel.
Etkileyici bir opera evi gerçekten. Neresi olduğunu bilmiyorum. İtalya'da dolaşacağım bakalım. Eğer bulabilirsek zaten gerisi çok kolay olacak. Şimdi ilk olarak bir Massimo'yu bulmaya çalışalım. Massimo diye bir yer var mı? Massimo, Massimo. Napoli, Salerno, Verona. Yani Milano'ya yakın olabilir belki. Buralarda bir yerde olabiliriz. Modena. Eğer bulursak buluruz. Biraz güneylere de bakacağım bu arada. Taranto yok. Cosenza, Catanzaro, Messina var. Messina olma ihtimali var mı? Bak şurada Messina var. Onun dışında Palermo var. Palermo da olabilir belki. Ama şu Massimo Messina benzerliği bak çok olma ihtimali var gibi duruyor. Onun dışında çok ufak yazılara bakmadım bu arada. Şuradaki ufak yazılarda birinde belki Massimo yazıyordur. Yani şu Messina benim aklıma çok yattı ya. Burası belki olabilir. Onun dışında da zaten bilmiyorum ya. Büyük merkezi yerlere aslında bir de bakabiliriz. Buraya beş K atmayı gerçekten isterdim çünkü bayağı güzel bir yer. Yani şöyle bir bakalım. Opera House falan görürsem ya da Massimo çok güzel olur ya. Yani Milano'da göremedim. Onun dışında Roma zaten bence değildir ama bir Napoli'ye bakalım. Napoli'de var mı? Bak buralarda garip garip bir şeyler yazıyor. Yani buralarda da çok öyle bir şey göremedik. Bir Messina'ya bakalım bu arada. Az önce baktığımız yere de bakalım, hiç bakmadım. Evet, burada bir tiyatro yeri var bakın şurada. Ama tabii opera ismi yazmıyor. Onun dışında Massimo da yazmıyor. Yani o yüzden bilemedim. E burada Porto Messina var ama büyük ihtimalle orası başka bir şey. Yani evet, büyük ihtimalle bulamayacağız ya. Yapacak bir şey yok. Catania'ya da bakalım. Evet, galiba burada da göremeyeceğiz gibi, biraz daha büyüttüm. Yani evet, yapacak bir şey yok. Yüksek ihtimalle Messina'yı işaretleyeceğim. Evet, son olarak da Palermo'ya bakayım dedim. Direkt kocaman Tiyatro Massimo yazıyor zaten. Bunun tam ne tarafında olduğumuzu bilmiyorum ama herhalde şurada falanızdır diye düşünüyorum. Şöyle basacağım. Umarım çok, hatta direkt ortasına basayım da beş bin versin. Umarım çok uzak çıkmaz. Şöyle bastım ve yirmi iki metre ile beş bine almış olduk. Evet, toplamda da yirmi üç bin üç yüz yirmi altı puanla bu oyunu da bitirmiş olduk. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.